Değerli misafirler, Kağıthane Belediye'mizin sizler için hazırlamış olduğu Ramazan etkinlikleri yirmi bir otuzda çocuk programları, yirmi üç sıfır sıfırda çok değerli hocalarımız, çok değerli üstadlarımızı bu güzel sahnede konuk alıyoruz. Bugün de yine öylesine güzel, değerli bir ismi bu güzel sahnede konuk alacağız. Kuvvetli alkışlarla değerli hocamız Ömer Döngeloğlu hocamızı alkışlarla sahneye alıyoruz. Selamünaleyküm hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla nihayetsiz hamd, sonsuz şükür alemlerin sahibi, kainatın Rabbi Allahu Azim.
Yürekten teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli hocamız. Öncelikle Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Fazlı Kılıç ve AK Parti İlçe Başkanımız saygıdeğer Faruk Yokkuş Beyefendi sizlere bir teşekkürü olacak hocam inşallah bu güzel programda bizleri yalnız bırakmadınız. Bir çiçek takdimi gerçekleştireceğiz. Evet, bizler de değerli hocama çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hocam, bu güzel programda bizleri yalnız bırakmadınız.
Efendim cümleten hayırlı geceler diliyoruz. Hayırlı sahurlar. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyoruz. Hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık, ağzınıza sağlık diyoruz. Kağıthaneliler adına çiçeği sizlere takdim ediyoruz. Dualarınızda bizleri unutmayın. Hayırlı geceler, saygılar sunuyoruz. Başkanım.
Efendim cümleten hayırlı akşamlar. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Şunun için teşekkür ediyoruz. Bu milletin bu millet yapan genetik kodlarını bize hatırlattığı için teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık, Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, Kağıthane Belediye'mizde her akşam böylesine değerli isimleri, değerli üstadları, hocalarımızı ve sanatçılarımızı sizlerle buluşturuyoruz. Yarın akşam yine yirmi bir otuzda çocuk programları, yirmi üçte böylesine güzel bir sohbete yine sizleri bekliyoruz. Bugün değerli hocamız Ömer hocamızı bu güzel sahnede ağırladık ve siz değerli misafirlerimizle inşallah onun o güzel sohbetlerinden sizlerle beraber istifade ettik. Yarın yirmi üç sıfır sıfırda Vehmi Vakkasoğlu hocamız yine bu güzel sahnede sizlerle buluşacak. Hepinize şimdiden hayırlı sahurlar diliyoruz.